Aslında son dönemde Türkiye'deki siyaset özellikle Sayın Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasından sonra daha çok gerildi. Yani iki bin yirmi üç, daha doğrusu iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden sonra diyeyim, Sayın Özgür Özel Genel Başkan seçildikten sonra demişti ki Türkiye'deki siyasetin dilini normalleştireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmüştü, birbirlerine ziyaretleri olmuştu. Buna ilişkin kendi partisinden tepki de almıştı aslına bakarsanız. Ama daha sonra yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının gözaltına alınmasından sonra Sayın Özgür Özel de dilini çok sertleştirdi. Ve tabii sadece bu değil, aynı zamanda yolsuzluk belediyelere, yani Cumhuriyet Halk Partisi belediyelere de bir takım yolsuzluk davaları açıldı. Bu yürüyen bir süreç. Bunlara ilişkin olarak Sayın Özgür Özel tırnak içerisinde bu kararların e, siyasi olduğunu söyleyerek aslında yargıya da bir e, savaş başlatmış durumda. E, ve anladığım kadarıyla e, Sayın Özgür Özel'in bu konuşmaları sebebiyle e, aslında vekillik e, dokunulmazlığının e, kaldırılması talebinde bulunuyor, bulunuluyor. E, tabii şu önemli, yani kullanılan dil çok önemli. Hani Türkiye'de siyasetçilerin kullandığı dil aslında örnek e, teşkil ediyor. E, çok da hızlı ve tırnak içerisinde yine fevri açıklamaların da yapılmasını ben bilmiyorum. İnce konular analiz edildikten sonra, derinlemesine incelendikten sonra toplumla bilgi paylaşılması yapılması gerekiyor. Aksi takdirde ortaya çıkan bilgi kirli bir bilgi oluyor ve daha sonra bu bilginin temizlenmesi de zor oluyor. E, o yüzden e, tabii ki konular çok önemli. Muhalefet, özellikle ana muhalefet partisi çok zor bir dönemden geçiyor. Bu yüzden de e, siyasetin dilinin şiddetini de arttırmış durumda. E, ama tabii e, bu analiz yapmadan e, bilgi verme e, görevini de ortadan kaldırmamalı diye düşünüyorum. Çünkü yargı konuları gerçekten hassas konular, hepimiz için hassas konular. Elbette ki yargı eleştirilmesi gerektiği yerde eleştirilecek ama bence bunu sadece ana muhalefet partisi için söylemiyorum ama diğer muhalefet partilerin de yapması gereken Türkiye'de bir yargı reformu tartışması açmaları. Yani biz siyasetin gündeminde daha çok günlük olaylar üzerinde konuşuyoruz Kerim Bey. İşte mahkeme kararları üzerinde konuşuyoruz ama bu sistemin asıl olarak nasıl değişeceği üzerinde konuşmuyoruz. Çünkü eğer ki muhalefet partilerinden biri işte ya da ana muhalefet partisi, hangi muhalefet partisi olursa olsun iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz sisteminde eğer başa gelecekse, Cumhurbaşkanı da eğer e, muhalefet partisinden olacaksa aynı bürokrasiyle çalışmayacak mı? Hakimlerin ve savcıların güvencesi yok mu? Yani hem yargı güvenceleri var ama aynı zamanda kadrolu çalıştıkları için iş güvenceleri de var. Bakın bu Türkiye'de hiç tartışılan bir şey değil.
Peki siyasallaştıklarını söyledikleri bir bürokrasiyle nasıl uyum sağlayacaklar? Bu hem yargı bürokrasisidir, hem akademik bürokrasidir, hem adli bürokrasidir. Yani yargı bürokrasidir hem de idari bürokrasidir. Buna askeri bürokrasiyi de ekleyelim. Peki eğer e, atamaların e, iktidar tarafından gerçekleştirdiğini ve iktidar tarafından etkilenen bir bürokrasi oluşturduklarını söylüyorlarsa, ben de soruyorum büyük soruyu. iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekizde başa geldiğiniz zaman bürokrasi siyaset uyumunu nasıl sağlayacaksınız? O zaman konuştuğumuz şeyler çok palyatif şeyler, tedbirler çok palyatif tedbirler.
Anladım.
Ben e, keşke diyorum her televizyon kanalını açtığımda yargıya ilişkin bir tartışma başlatan bir siyasi parti, bir muhalefet partisi görsem, masaların üstünde keşke bizim masalarımızın üzerine partilerin oluşturdukları yargı reformu kitapçıkları gelse. Ee, ancak Türkiye'deki siyaset, Türkiye'deki işleyiş, Türkiye'deki politika, işte yargı politikası e, ama bunun dışında atamalara ilişkin, yükselmelere ilişkin, işe giriş sınavlarına ilişkin liyakat de tabii çok önemli. Bu şekilde e, değişebilir. E, biz daha çok ama ne yazık ki gelip geçici e, konular üzerinde konuşuyoruz. Bunların nasıl çözüleceğine ilişkin, e, tedbir kararlarına ilişkin, ya daha doğrusu reformlara ilişkin meseleleri pas geçiyoruz. Bunların üzerinde durmuyoruz.
Anladım.
E, bu da bizi biraz geri bırakıyor. Şimdi ben Avrupa televizyonlarına bakıyorum, biraz tartışma programlarına. E, gerçekten ta, e, problemlerini konuşuyorlar. Mesela Fransa'da göç meselesi konuşuluyor. E, çünkü göç bütün Avrupa'da çok önemli bir sorun ve buna ilişkin nasıl tedbir alabileceklerini konuşuyorlar. Yani tartışmalar, bunu tabii e, üzülerek söylüyorum, daha nitelikli tartışmalar oluyor öyle baktığınızda. E, biz o yüzden e, gerçekten muhalefet partilerinden e, ve ana muhalefet partisinden de yargıyı tartıştıracaksa bunu bir yargı reformu üzerinden tartıştırması gerektiğini e, söylemek istiyorum ve bunu umut ediyorum.
Anladım.
Çünkü yargının başında H S K diye bir yapı var. Hakimler, Savcılar Kurulu. Bunu da bitirip hemen Murat Bey'e sözü vereceğim. on üç kişiden oluşuyor e, Kerim Bey. E, biri Adalet Bakanı, biri Adalet Bakanı Yardımcısı, dört kişi Cumhurbaşkanı tarafından seçiliyor, dört kişi e, Millet İttifakı, üçü de Cumhur İttifakı, e, pardon, dördü Cumhur İttifakı, üçü de Millet İttifakı tarafından seçildi iki dönem önce. Bir önceki H S K seçimlerini de ana muhalefet partisi terk etti salonu, mevzuata uyulmadığına ilişkin ve dediler ki şartlara, işte kurallara uymuyorlar. Peki H S K'nın yapısını onaylıyor musunuz? Bu şekilde oluşan, yani dördü Cumhurbaşkanı, üçü Dördü pardon Cumhur İttifakı tarafından belirlenen bir Adalet Bakanı, bir Adalet Bakanı yardımcısı olarak oluşturulan bir kurul. Baktığınızda on kişi. E, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından belirlenen diyelim ki bunlar oylanıyorlar, birbirlerinin oylarına da tamam diyorlar. Yani muhalefetle iktidar birbirini de oyluyor mecliste. Bir bir parçası haline geliyor muhalefet, H S K'nın, Hakimler Savcılar Kurulu'nun. E, parçası olduğunuz yapıyı eleştirme hakkınız olur mu? Olmaz.
Anladım.
O zaman bizim bu yapıları tartışmamız lazım. Ee, özellikle bu yargının kararlarını eleştirirken asıl sistem tartışmalarını eksik e, bırakıyoruz diye düşünüyorum.
Anladım. Ee, kapsamlı bir değerlendirme oldu. Murat Çapaz'ın anladığım kadarıyla ekleyeceği bazı e, şeyler var, bilgiler var. Şimdi e, burada tabii e, hemen hatırlatma yapalım. Ümraniye'de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da daha sonra dahil olduğu, Sayın Özgür Özel'in yapmış olduğu bir çıkış vardı. Bir eleştiri vardı. Sonra bugün gerçi o hani sert sözlerini diyelim, e, ben ortaya söyledim diyerek e, hani farklı bir mecraya çekmeye çalıştı ama tabii savcılık e, bu noktada soruşturmayı başlattı.
Evet. Şimdi burada tabii e, hani şunu ifade etmemiz lazım. E, ben de siyasetin üslubu konusunda e, şunu belirtmem lazım. E, siyasetin üslubu ne iktidar cenahında ne de muhalefet cenahında sert olmamalı. Yani e, bir şekilde e, hakarete varan bir üslup kullanılmamalı. Çünkü iktidar ve muhalefet partilerinin liderlerinin birbirlerine yapmış oldukları sert ifadeler e, tabanda çok daha farklı noktalara sebebiyet verebiliyor. Yani e, tabanda infiale neden olabiliyor. O yüzden burada üslup çok çok önemli. Hani eleştiri, bir muhalefetin yapması gereken şey zaten eleştirmektir. Hükümetin yanlışlarını, icraatlarını eleştirmektir. Doğru politikaları ortaya koyabilmektir. Bunu e, muhalefet e, hakaret ederek e, yapmak zorunda değil. Yani bu kanunlara göre suç teşkil edecek ifadelerle bunu yapmak zorunda değil. Bunu yapmadan e, şey yapması lazım. Bir de hani doğru bilgi çok çok önemli. Hatırlayalım hani hani Özgür Özgür Özel e, hani burada e, muhalefetin, yani iktidarın da elinde bu imkan var, muhalefetin de elinde bu imkan var.
Evet, İpek Hanım da onun altını çizdi.
Yani do, e, bilgiyi teyit etme. Belki senin benim elimde bu kadar hani bürokraside tanıdığımız olmadığı için belki teyit etmede bazı şeylere zorlanabiliriz. Ama bir muhalefet partisi lideriyseniz, yani özellikle ana muhalefet partisi lideri, eğer lideriyseniz mutlaka teyit etmeniz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse Aziz İhsan Aktaş'ın yurt dışında olduğunu Sayın Özgür Özel söylemişti. Hemen Cumhuriyet Başsavcılığı dedi ki hayır dedi, bu bilgi doğru değil. Yani bunu teyit edebilirdi Sayın Özel gibi örnekler, bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bir diğer konu da şu, bakın e, Şu anda muhalefet liderlerinin, muhalefet partisi lideri ve aynı zamanda milletvekillerinin dokunulmazlıkları şu an, fezlekesi, e, fezlekeleri şu anda sunulmuş durumda.
Evet. Yani Sayın Özgür Özel'le ilgili yedi fezleke var.
Şimdi e, bu fezlekeler aslında niye sunuluyor? Bu fezlekeler muhalefet eleştirdiği için sunuluyor. Eleştirilerin dozajından dolayı sunuluyor. Bence şunu net olarak ifade etmek lazım. Yani bir muhalefet partisi iktidarı eleştirdi diye de fezleke sunulmaması lazım.
Yani sözler sert de olsa, bazen biraz hani şartları zorlayıcı noktaya kadar da çıksa, rahatsız edici de olsa burada bu fezlekeler, fezlekeler gelmemesi gerekirdi diyorsun.
Yani bu eleştir... Evet. Evet. Tabii bu da demokrasiye zarar veren şeyler buna. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Ve şu anda eğer bu fezlekeler kabul edilirse ve e, Sayın Özgür Özel'in ve diğer milletvekillerinin dokunulmazlıkları kaldırılırsa, o zırh kaldırılırsa, o zaman zaten muhalefet yapamama gibi bir durum söz konusu olacak. O zaman biz şunu diyebileceğiz o zaman. Muhalefeti dokunulmazlıklar bile koruyamazken iktidar ve iktidara yakın olanların dokunulmazlığa bir ihtiyacı kalmadığı bir dönemi yaşıyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Mesela Melih Gökçek'in şu an dokunulmazlığı var mı? Resmi olarak yok. Ama Sayın Mansur Yavaş için açılan soruşturmalar, Ankara Büyükşehir için yapılan soruşturmalar, İmamoğlu için yapılan soruşturmalar, efendim takibatlar vesaire, cezai işlemler şu anda Melih Gökçek için uygulanıyor mu? Veya A K P'li böyle üst düzey bir yetkili için uygulanıyor mu? Uygulanmıyor. E dolayısıyla birilerinin iktidara yakınlığı sebebiyle dokunulmazlığa ihtiyacı yok. Ama muhalefet partisinin liderlerinin dokunulmazlığı tehlikede. Yani böyle bir demokrasi olmaz, böyle bir siyaset olmaz.
Anladım.
Bir konuda şurada, şunu da ifade edeceğim. Ee, hani yargı konusu çok çok önemli. Bakın Cumhurbaşkanı e, kendisine muhalefetle ilgili bir, muhalefet soruşturmalarıyla ilgili, yargılarıyla alakalı bir soru sorulduğunda e, yargının kararına saygı duyulması lazım cevabını alıyoruz. Özellikle son dönemlerde. Yani bu özellikle partili Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonraki süreçte işte Danıştay'ın kararına saygılı olmamız lazım. Yargıtay'ın kararına saygılı olmamız lazım. Ama Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay konusu var. Yok, o, o olmaz. O kapsam dışında. Şimdi böyle olmamalı. Şimdi şu an niye yargının kararına saygı duyması lazım diyor iktidar cenahı? Çünkü yargı e, hükümete bakarak karar veriyor. Yani e, H S K'nın yapısından bahsetti Sayın İpek Hanım. Bakın H S K'nın yapısında şu anda hakimler ve savcılar, yani yargılamaları başlatan, soruşturmaları başlatan savcıları ve bu yargılamaları yapan hakimleri, mahkeme başkanlarını kim belirliyor?
H S K belirliyor. H S K da şu anda siyasetin kontrolünde mekanizmayı, üye sayılarını e, Sayın İpek Hanım ifade, ifade ettiler. Şimdi burada e, kontrol altına aldığımız zaman yargıyı, yargının dediği önemlidir demek doğru değil.
Son cümle olsun.
Bence burada söylenmesi gereken şey şu. Anayasa, kanunlar neyi söylüyorsa onu dikkate almak lazım demesi lazım Sayın Cumhurbaşkanı'nın veya yarın bir gün muhalefet iktidara gelirse bunu demesi lazım.
Anladım.
Yani kanunlar ön planda. Hukuk, herkesin hukuku farklı olabilir. Şu an neticede bir hukuk uygulanıyor şu anda. Ama bu hukuk maalesef kanunlardan yola çıkarak bir hukuk uygulanmıyor. Dolayısıyla merkez eğer kanunlar olursa, anayasa olursa o zaman adalet sağlanabilir.
Anladım.